Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Scary Teacher'ı çok seviyoruz. Arkadaşlar, ilk önce bir duyuruda bulunmak istiyorum. 51 kişi bizi izlemiş arkadaşlar, fakat kimse abone olmamış. Lütfen bize abone olun. Hepinizi seviyoruz. Şimdi ilk ben oynuyorum. Sonra Mustafa'ya veririm.
Tamam.
Bir el ben, bir el sen oynarız.
What should I wear to the masquerade party?
Bu bölümü bilmeyen yoktur arkadaşlar.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Elbiseyi keseceğiz. Benim için yani Scary Teacher bebek oyuncağı gibi bir şey.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ablam için bu oyun bebek oyuncağı gibi bir şey. İkimiz de iki el oynayalım dedik. 4 tane yaptık.
I'm definitely the best chef in the world.
Makasın yerini unutmadın değil mi abla?
Yo, unutmadım. Şimdi
Unutmadın mı?
unutmadım.
Heh, unutmamışsın.
Şimdi Scary Teacher'ımız oradan kupa bardağıyla yemek yapsın. Biz de elbisesini keselim. Bölümümüz bitti arkadaşlar. Yani bu bölüm, bu el bitti. Şimdi camdan atlarsak okey. Nasıl gördü ya? Mutfakta olabilir, görebilir.
Eyvallah.
Ama bazenleri dibine gitsek bile görmüyor. Canı istediği gibi. Şimdi kaçalım. Bir peşimi bırakırsa.
Arkadaşlar, en basit yol bence duvara tırmanmak.
Ya duvara tırmanmak da olabilirdi ama uğraşamam şimdi. Arkadaşlar, Scary Teacher'a yeni bir şey gelmiş. Görüyorsunuz ki orada iki tane ayak var.
I will punish you, you little rascals!
Ona tıklayınca reklam izliyorsun. Geride o size ne alacağınızı göstertiyor. Sadece bir şey alacaksınız. Onu göstertiyor.
Abla Scary Teacher oynatma ya.
Stay out of my house, you little brat!
Ya kafamı...
Seviyorum kız oynatmayı.
Ya Barbie bebek gibi de yüzümüze yumurta atıyor şurada ya, iğrenç.
Gerçekten de yine yüzümüze şey attı bu kadın. <clears throat> Arkadaşlar evet, şimdi bakın Scary Teacher çok yavaş yürüyor. Neler varmış ona bakacaktım.
Açıl susam açıl. Açılmadı ya.
Ya ben oynadığım için açılmaz. Şimdi içeri gireceğim şimdi.
Dedim yere tırmansan çok iyi olur. Hayır mı?
Tamam. Ama zaten Scary Teacher yukarı çıktı. Nasıl yapacağım?
O zaman yapma.
Tamam. Arkadaşlar bize abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın.
No!
51 kişiden bir kişi bile abone olmamış.
No! My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Evet arkadaşlar.
Like atmamış, yorum atmamış. Sadece öyle izleyip gitmişler. Yani biz de emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aile olduğumuzu göstersin.
Abla biliyor musun?
I like tea so much!
Zaten elimde en sevdiğim yer geldi bana. Hemen başlayalım. 20 hemen şu Scary Teacher'la bir şaka yapalım.
İğneli bölüm mü?
Hı hı. Evet. Hadi şimdi iğnemizi alalım diyecektim de korkudan her yeri kilitlemiş.
Tamam arkadaşlar.
Neyse ki anahtar burada.
Artık bizden korkuyor ve yani her yeri şey yapıyor arkadaşlar. Kapanla kapatıyor. Yani kendi yanlışlıkla bassa hiçbir şey olmayacak mı?
Yani arkadaşlar hemen bu bölüm en kolay bölümü.
Ah, my beautiful hair.
Evet.
Everyone must be so jealous.
Ben bu ilk bölümü sanıyordum.
Ha. Kaç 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 kaç. O şov hareketimi yapabilirim.
Evet. Ne yapacaksın? Ha, anladım. Şimdi arkadaşlar merdivenlerden çıkıp iki çatı arasına girecek. Evet. Buradan da yukarı çıkacak galiba. Aynen arkadaşlar. Ben de deneyeyim be, ver.
Burada bir sınır var.
<laughs> Düştüm.
Hayır, sınır var diye ben atladım.
Ooh! Is there a secret witch inside?
Gülmekten. 25 TL daha aldık. Sıra bana geçti.
Bizim şey her zamanki söylediğimiz gibi cimri.
Evet. Mr. T yani Scary Teacher. Aha. Mustafa'nın korkulu rüyalı bölümü.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Evet arkadaşlar. Kapı açtığımız gibi Scary Teacher aşağı katta olsa bile sizi görüyor.
Evet arkadaşlar, ilk önce yukarı kata çıkacağım. Hep kolay bölümler bana geliyor ama. Yukarı çıkacağım. Scary Teacher aşağı inerse aşağı inmesini bekliyorum.
Arkadaşlar ilk önce Scary Teacher'ı beklerken de yorum yaptığınızda kalp atacağız. Beğendiğinizde mutlu olacağız. Abone olduğunuzda aile olacağız. Lütfen arkadaşlar 51 kişinin içinden bir kişi bile abone olmamış. Hep duyuruyorum ki abone olun diye.
Neyse videomuza dönelim abla.
Şimdi arkadaşlar aşağı inip şey yapmam lazım. Zile basayım, aşağı gelsin, ben yukarı çıkayım.
Dünyanın en mantıklı şehri.
There goes that.
Mantıklı şehir işte. Mantıklı şehir hangi?
There goes that stupid bell again.
Arkadaşlar şehir demişken hangi şehirde oturuyorsunuz yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar hemen <clears throat> şeye gideceğiz, işkence odasına. Daha demin Scary Teacher buradaydı, aşağı iniyor ama. Hemen yandan gidelim.
Bizi görecek bence.
Görürse kaçarız.
Kaçmak zor ondan.
Arkadaşlar ben şu anda şaşırdım. Eldiven alacağız sandım ama eldiven almıyormuş. Çatıya çıktı. Hiç korkusu da yok. Düşerim müşerim diye.
Bizim gibi. Çatıdan atlıyoruz.
Ha, olabilir.
Biz niye buraya geldik?
Scary Teacher yukarıda zil çalmak için.
There goes that stupid bell again.
Basacağım, basacağım, basacağım. İyice merdivenlerde olduğunu, merdivenlere gittiğini anladığımda gideceğim. Gerçekten evini o kadar korunaklı yapıyor ama anahtarları çok kolay yerlere
Saklıyor.
saklıyor.
Arkadaşlar ablam geldi.
Evet.
Şöyle şöyle bir şey gösterme.
<laughs> Şimdi arkadaşlar işkence odasına gidip iki tane kırmızı anahtar var zaten. Bir tanesini alıp kediyi açıp kediyi de alıp kaçacağız. Bug'a girdi arkadaşlar şu anda Scary Teacher.
Bizim üçümüzü avantajlı açacak mı? Hayır.
Turum. Şimdi arkadaşlar hemen anahtarı alıp kediyi alıp kaçacağız. Bölüm bu kadar yani kolaydı.
Kolay mıydı?
Bakın açtım. Kediyi almadığım zaman değil. Açtığım zaman oluyor.
Bloody cat again.
Şimdi biraz yukarıya gelsin. Bug'a mı girdi? Yok, geliyor.
Evet.
Geliyor, ben hemen aşağı ineceğim ve bölüm bitti.
Kedim yok oldu.
How come that naughty cat
Ben çalmadım.
Yani kediye
just vanished?
Ben çalmadım.
işkence yapacak değilsin herhalde.
I will find out.
Ama yapıyordu. Bizim teacher, Scary teacher cimri olduğu için bize sadece 25 dolar veriyor.
T Scary teacher demek arkadaşlar. Scary teacher demek.
Korkunç öğretmen diğer Türkçesi de. Buna A pastaları.
Aa, pastalı bölümü.
Yummy, yummy, yummy.
Mustafa sana yine kolay. Hatta her bölüm kolay.
Ama gittikçe zorlaşıyor.
Evet. Arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde dondurmacı da gelsin mi?
Gelsin bence. Ice cream 5 olsun ama.
Hadi. Şey yapalım. Kapışma bölümü çekelim. Kapışmanın bölümünün 5.si de ice cream olsun. Söyleyemiyorum da neyse.
Stay out of my house, you little brat.
Dondurmacı Rod'u da bulduk.
Dondurmacı Rod.
Dondurmacı Rod'u da bulduk. Arkadaşlar şimdi şeye doğru yürüyorum.
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi burada bekliyorum.
yürümeye çalışıyor.
Evet.
Yürüyemedim. <laughs>
Düş, hani düş düş kalk öğrenirsin ya, öyle bir şey.
He. Evet arkadaşlar. Tekrar ediyorum, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi neyi aldın?
Hadi şey, havai fişeği.
İyi. Şimdi ne yapıyor?
Pasta şeyine mumun yerini değiştirip atlayacağım.
Tamam. Şimdi ilk başta galiba içeri gireceksin.
Arkadaşlar hedefimiz 100 milyon abone olmak.
Evet. Ama şu anlık hedefimiz, genel hedefimiz öyle ama şu anlık hedefimiz de 10 abone olmak. <laughs> Çünkü gerçekten abone sayımız çok az.
<laughs> Hayır, 500 milyon. Genel hedefimiz 500 milyon Mr. Beast'in rekorunu geçmek yani.
Arkadaşlar
Time to party.
ama yani 10 abone yani
Time to party.
Ona abone.
hiç ama hiç abonemiz yok.
Arkadaşlar evet.
I will make sure you'll never bother me again.
Evet, şimdi Bekleyelim Scary Teacher gitsin mumunu üflesin.
Happy birthday to me, la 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 la.
Ondan sonra yüzüne patlasın bol.
Happy birthday to me, la
Evet, boğuluyor ki.
Ya her neyse yüzüne havaya şey patlıyor ve sen ölmüyorsun gerçekten.
la la la.
Bu kadın ölümsüz.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.